Evet, bugün e, Philips'in P S G seksen bir altmış e, model e, kazanlı ütüsünü tanıtacağım. Evet, çok fazla bir e, videosu olmadığı için şöyle kısa bir bildiğimiz kadarıyla, çok aşırı bir bilgiye, aşırı teknik bilgilere sahip olmasak da bildiğimiz kadarıyla bir kısa bir anlatım yapmak istedim. Bu ürün e, sekiz bin serisinin en üst modeli olan seksen bir altmış modeli. Bunda diğer modellere farkla sekiz buçuk bar basınca sahip. Diğerleri sekiz bar ve altında yedi altı barlara ve aynı zamanda bu şurada yazdığı gibi yedi yüz gram buhar basıncına sahip. Dediğim gibi diğer modellerde de bu altı yüz gram ve altındaki basınçlara sahip, buhar basınçlarına. Yani bu model oldukça tutulan güzel bir model. Şimdi anlatmak istediğimiz kutudan zaten ütünün kendisiyle birlikte yabancı dilde kullanım kılavuzları, onun dışında garanti belgesi, e, ayrıyetten de bir de eldiven, e, ufak bir, bir eldiven koymuşlar. Onun dışında farklı bir, çok fazla bir şey çıkmadığı için kutu açılımı da zaten yabancıların da çekmiş olduğu gibi olduğu için çok fazla bir kutu açılımına gerek olmadığını düşündüm. Şimdi kısaca bir tanıtmak gerekirse, evet, şurada bir kilit işareti var gördüğünüz gibi. Buna e, bu, bu şekildeki oturduk, oturtturduktan sonra ütüyü hazneye bunu kilitlediğimiz zaman ütünün buradan hiçbir şekilde çıkma şansı yok. Emniyet tarzına. Buna bastığımız zaman bu direkt yukarı atıyor ve ütüyü buradan rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Zaten kullanım anında bu açık kalabilir. kalabilir. E, ütü yaparken bunu e, bu şekilde kullanabiliriz. Aynı zamanda bu kilit kapatıp, yani bu ütüyü aldığımız zaman ve o kilidi kapattığımızda bunu buraya oturtturma şansımız yok. Bu burada durmuyor. Bunu da, e, bunu da bir küçük detay olarak söyleyelim. Ayrıyetten e, çok fazla zaten bir e, ekstra bir bilgiye, yani çok fazla bir detaylı bir ürün olmadığı için üstünde. Şurada e, Easy yazan bu bölümde burası kireç e, sensörü gibi bir durum var burada. Burayı açıp soğukken, kesinlikle buradaki yazıda da zaten e, sıcakken açılmaması gerektiği söyleniyor. Bunu çevirerek açıyorsunuz. Orayı temizliyorsunuz kireci. E, belli bir aralıklarla bunu yapabilirsiniz. E, onun dışında e, bu kabloyu, e, ütünün kablosunu burada şuralarda yerler var. Böyle çevreleyerek biraz daha kısaltabiliyorsunuz. Fişi oldukça uzun. Şöyle baktığımızda. Onun dışında e, söylemek istediğimiz e, üründe zaten çok fazla bir özellik tuşu dediğimiz gibi olmadığından şöyle e, mod tuşu var. Bunları kısa bir şekilde geçeceğim zaten. Evet, şimdi e, ürünü fişe bir takayım ben. Şöyle fişini taktığım zaman evet, e, herhangi bir işlem yapmıyor. E, bizim burada açma kapama tuşla tuşuna basıp işlem yapmamız gerekiyor. Evet, burada da şu şekilde bastığımızda evet, altta ışık yanmakta zaten.
Evet, şöyle bir ses yapmakta ama bunların tamamen normal olduğunu, herhangi bir problem teşkil etmediğini belirtelim. Bunlardan dolayı çok servise şikayet gitti, sorun olduğu, arızalı olup olmadığını sorgulayanlar oluyor. Şimdi burada bu bir iki dakikalık bir, belki o kadar da sürmeyecek. Şu anda bu kazan, ben daha önce de bir fişini taktım. Yani yaklaşık bir bir dakika, bir buçuk dakika veya iki dakika içerisinde kazan tamamen kullanım haline gelecek şekilde suyu ısıtıp e, kullanımı hazır hale getiriyor. E, şu, bu ışıklar sabit yanana kadar zaten bir uyarı ikaz e, sesi yapıyor zaten. E, onlar yanana kadar beklemekteyiz. Şu anda kullanımı daha hazır değil. Evet, bunu videoda göstereceğim nasıl olduğunu. Evet. Bu ikaz sesiyle birlikte zaten e, açma kapamanın olduğu ledle üstteki led sabit yanmakta zaten. Buradan da anlayabiliyoruz. Evet. E, ütünün kullanımında dediğim gibi çok zor bir şey yok. Zaten tamamen otomatiğe dayalı bir ürün. E, şurada mesela yazan e, burada vertikal dikey demek. E, iki saniye basılı tuttuğumuzda dikey e, buharlama yapması. Burada otomatik ayrıyetten otomatik buharlama, otomatik dikeye geçip otomatik buharlama yapma seçeneklerini sunabilir. Burada da hız, e, hızlı, daha hızlı buharlama yapması. Şimdi ütüyü şu şekilde elimize aldığımız zaman, evet, şu anda bakın şu altta da ayrıyetten de e, buhar yetersiz geldiğinde su ekstra buhar suyu buhar vermek istediğinizde şu mandala bastığınızda ekstra buhar veriyor. Bakın şimdi ütünün otomatikliğini gösterirsek şöyle zemine yaklaştırıyorum parkeye. Evet, daha koymadım. Hiçbir işlem yapmadım şu anda. Evet. Şimdi modu e, ütüleme yapmadığım için bu şekilde manuel tuşa basarsam gördüğünüz üzere buharı veriyor. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ben bunu otomatik moda aldığım zaman bakın şöyle zeminde e, tuttuğum zaman bir sıkıntı yok. Şöyle net göstereyim. Şöyle yaklaştırdığım anda zemine, bir saniye. Az önce bunu uygulamıştık. Bakın hiçbir şekilde ben basmıyorum. Bakın tekrardan gösterelim. Şimdi uzaklaştırdım ütü, e, zemini algılayacak sensörler görmüyor şu anda. Şimdi ben bunu hiç tuşa basmadım. Bakın alta basmadığım halde yaklaştırdığım anda zemine, beklediğimde şu anda ütü yaptığımı algıladığı anda bakın ben böyle tutmama rağmen Bakın otomatik bir şekilde kendisi zeminin testine göre, ben tabi değdirmediğim için, e, bir ürün olmadığı için o e, değdirdiğimizde, ütüye başladığımızda ürünün malzemenin durumuna göre basınçlı buharı kendisi otomatik bir şekilde veriyor. Bakın kaldırdığım anda otomatikman buharı kesiyor. Ama ben bunu zemine yaklaştırdım. Bakın zemini algıladığı anda basıncı, basınçlı buharı veriyor. Evet, oldukça da şiddetli bir e, basınca sahip. Evet, şuradan da e, nemlene e, belli ediyor. Evet, şu anda gördüğünüz, gördüğü anda yere paralel bir şekilde tuttuğum anda evet basıncı veriyor. Bu şekilde tuttuğum anda bu basıncı kesiyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir damlatma, bazı şikayetler duymuştuk ama böyle bir sıkıntı yok. Bunu da kesinlikle evet zemine yaklaştırdığım için görmedi. Şöyle kapatayım. Şöyle bıraktığımda aynen yerine yerleştirdim. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaten algılıyor yerinde olduğunu. Buradan da kapatma tuşuna bir kere dokunduğumuzda ürün kapanmış oluyor. Şuradan da kilitleyebiliriz. Emniyet kilidi. Su haznesi de bu şekilde çıkarılıyor. Suyu buradan dolduruyorsunuz. Ben maksimum bir nokta sekiz litre hazneye sahip ama bunu tabii maksimumunu kesinlikle getirmeyin. Belki o zaman damlatma şikayetleri ondan alabilir. Yerine oturturken de önce şuradaki sivri suyu algılayıcı, algılayıcı aldığı noktaya ilk önce oraya oturturursak direkt üstü zaten direkt kendisi otomatikman oturmakta. Dediğim gibi başka yapılması gereken bir şey yok. Zaten modlar burada. Buna bastığımızda otomatik, bir kere daha bastığımızda da speed, speed'e geçiyor. Bu speed'de de daha fazla buhar, daha hızlı bir şekilde buhar, daha sık buhar verme şekli. Çünkü hızlı ütüleme şekli moduna geçiyor kendisi otomatikman. Dediğim gibi ürün görsel de çok güzel. Bunu eşimin kullanmasıyla daha çok bilgi sahibi olacağız. Şu anda biz ürün üzerinde kullanmadık. Ama e, genel manada e, çok hafif ayrıca. Ütünün de onu da söyleyeyim. Gerçekten hafif bir ütü. E, yorumlarınız, yani sorularınızı yorumlarınızda belirtin. Kullanımdan sonra biz de bu sorulara cevap verebiliriz. E, yani verimin e, ürün üzerinde ne kadar verimli olup olmadığını bu konuda da bilgi verebiliriz. Şu an için aklımıza gelip söyleyeceklerimiz bunlar.